Herkese merhaba, ben Şenol. Bu videoda sizlere bütçe ve gerçekleşen verilerin karşılaştırmasını en basit haliyle nasıl hazırlayabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu grafikle gerçekleşen ayın kümülatif değerini yine o ay içinde size verilen bütçe hedef değerinin kümülatif sonucu ile karşılaştırabilirsiniz. Verilerimizi sırasıyla incelersek burada aylar ve aylara karşılık bütçe hedef değerleri var. Ve yan tarafında da ilk yedi ayın gerçekleşen değerini görüyorsunuz. Burada grafikte ise bütçe ve gerçekleşen değerlerin karşılaştırmasını görüyorsunuz. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Bu grafiğin güzel tarafı da şu. Gerçekleşen değerin gerçekleştiği aydaki bütçe karşılığında görebiliyorsunuz. Örneğin ben şuradan iki tanesini sildiğimde, yani Mayıs'a kadar bıraktığımda burada Mayıs değeri, bütçe değeri ve gerçekleşen değeri gelecek. Tekrar şuradan çektirdiğimde Ekim'e kadar karşılıklı değerler geliyor. Tekrar şurasını silelim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunun için şunları her zamanki gibi alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa ikide şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken işlem bütçe ve gerçekleşen değerlerin kümülatiflerini almak. O yüzden şuraya geliyorum ve kümülatif diyorum. Bütçe. Yan tarafa da kontrol R ile kümülatif bütçeye getiriyorum ve şuraya gerçekleşen yazıyorum. Burada uygulayacağımız formül eğer formülü olacak. Shift eşittir diyorum. Eğer ve burada iki tane parametreyi kontrol edeceğiz. Bu nedenle V diyorum. Kontrol edeceğimiz parametrelerden birisi bu. B iki hücresi ama buna da E sayıysa diyorum. Yani burası sayı olması gerekiyor. Şunu seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Noktalı virgül. İkinci kontrol edeceğimiz parametre şurası. D bir hücresi. Yine E sayıysa diyorum. Şunu seçiyorum. Kapatıyorum. Noktalı virgül. Ama noktalı virgülü koymadan önce buraya bir parantez daha koyuyoruz ve V'yi kapatıyoruz. Tekrar noktalı virgül. Eğer'in içine giriyoruz tekrardan. Eğer mantıksal sınamamız doğruysa git şunu yap diyoruz. Şurasıyla şurasını topla.
Değil ise sadece şunu yaz. Parantezi kapatıyorum. Enter. Aynı formülü kümülatif gerçekleşen içinde yapacağız. Shift eşittir diyorum. Eğer ve parantez açıyorum. E sayıysa şurası parantezi kapat noktalı virgül. Yine E sayıysa şurası parantezi kapatıyorum. Tekrar kapatıyorum. V'den çıkıyorum. Noktalı virgül. Eğer'e giriyorum. Mantıksal sınamamız doğruysa git şununla şunu topla. Değilse şunu yaz. Parantezi kapatıyorum. Enter. Aşağı doğru çektiriyorum bunları. Şimdi şuraya tekrar bütçe ve gerçekleşen diyorum. Şimdi ben bu alanda şunu yapmak istiyorum. Burada gerçekleşen son değer hangi ayda ise o ayın değerinin karşısına şu toplam kümülatif değerleri getirmek istiyorum. Şuraya. Hem gerçekleşen değer gelsin hem de bütçenin değeri gelsin. Bu yüzden gerçekleşen değerle başlayacağım. Shift eşittir diyorum. Eğer C iki hücresi eşit değil ise boşluğa ve C üç hücresi eşittir boşluk ise dediğim için şuraya V diyorum. Noktalı virgül C üç hücresi eşittir boşluk ise V'den çıkıyorum, noktalı virgül. Git diyorum, gerçekleşen şuradaki değeri yaz. Kümülatif değeri yaz. Değil ise yok say. Eğer'in parantezini de kapatıyorum. Enter diyorum. Ve aşağı doğru çektiriyorum. Gördüğünüz gibi Temmuz ayının karşısına kümülatif değeri getirdik. Şimdi aynı şeyi bütçede de yapacağız. Ancak bütçede şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi tüm aylar dolu. Yani bu formül bu şekilde çalışmayacak. Çünkü burada gerçekleşen de şurası boş olduğu için burası geliyor. Ama bütçede böyle bir durum yok. Bu durumda ne yapacağız? Yapacağımız işlem shift eşittir. Eğer diyorum. Tekrar V diyorum. Şurası eşit değil boşluk ise ve şurası eşit değil boşluk ise ve şurası eşit boşluk ise parantezi kapatıyorum. Noktalı virgül git diyorum. Şurayı yaz. Değil ise yok say.
Eğer'in formülünü kapatıyorum. Enter. Gördüğünüz gibi bakın. Temmuz'un değeri geldi. Kümülatif değeri geldi. Ben mesela şurayı değiştirdiğimde Ağustos'a geçti. Görüyor musunuz? Şimdi grafiğimizi oluşturalım. Bunun için şunu seçiyorum. Kontrole basılı bir şekilde şunları seçiyorum. Ekleye geliyorum. Buradan şu grafiği seçiyorum. Şunu. Bunu tıklıyorum. Yalnız bu görüntü benim istediğim şekilde olmadı. Çünkü şurada görünen değerler sıfır değerleri. Yani şurası. Ben bunun böyle görünmesini istemiyorum. Yani şu çizginin olmasını istemiyorum. Bunu sağlamak için öncelikle şunu bir keseyim, atayım. Bunu sağlamak için şuraya formülde bir değişiklik yapacağız. Yapacağımız değişiklik de şu şekilde olacak. Şuraya geliyorum. Şu formülün baş kısmına. Eğer diyorum şurası boş değilse noktalı virgül bunu uygula. Şayet boş ise noktalı virgül yok say. Kapatıyorum. Tekrar bu şekilde bunların yok gelmesini sağlıyorum. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapalım ve grafiğimizi seçelim. İstediğimiz oldu. Şöyle yapalım. Şuradan görünümden şu kılavuz çizgilerini kaldıralım. Grafiğimizi seçelim. Biçimden dolgusunu kaldıralım. Ana hattını kaldıralım. Şuradan grafik başlığını kaldıralım. Şimdi şöyle şöyle dursun. Şu şekilde burada dursun. Grafiğimizin şu değerlerine geliyorum ve sağ klik veri serilerini biçimlendir. Şuradan işaretleyici seçiyorum. İşaretleyici seçenekleri yok diyorum buradan. Ve dolgusunu da yok diyorum. Bunu kapatıyorum. Şuna geliyorum. Aynı şekilde bunda da veri serilerini biçimlendir. İşaretleyici yok diyorum. Dolgu yok diyorum. Bu şekilde olmasını sağlıyorum. Sonra sadece şuradaki bu iki değeri, şu iki değeri seçiyorum. Veri serilerini biçimlendir. Yine işaretleyiciye geleceğim. Bunun biraz daha belirgin olmasını istiyorum. Şöyle altı olsun. Dolgusu koyu turuncu olsun. Şu şekilde. Kenarlıkta olmasın. Kapatayım. Aynı şekilde şunda da Yine bunu seçelim. altı olsun. Düz dolgu koyu mavi olsun şöyle. Kenarlı olmasın. Tekrar şunları seçiyorum. Veri etiketleri ekle diyorum. Bunu seçiyorum. Rengini yine aynı renk olsun, turuncu olsun. Ee, kalın olsun ve büyütelim biraz. Şunu da seçiyorum. Veri etiketleri ekle. Şunu seçiyorum. Koyu mavi ve büyütüyorum. Bunu kaç yapmıştık? on buçuk, on bir olsun bu. Bu da aynı şekilde. Şunları kalın yapıyorum. Biraz büyütüyorum. Şunları da aynı şekilde. Şunları silebilirim. Göstergeleri. Şuradan da kılavuz çizgisi diklemesine koyacağım. Şurayı şöyle yapalım. Shift eşittir rastgele arada yüzden bin beş yüze kadar. Buraya da Kontrol R diyelim. iki bine kadar diyelim. Aşağı doğru çektirelim şunu. Şunu da formüllere geliyorum. Şimdi hesapla diyorum. Bir kontrol edelim. Şunları artık gizleyebilirim. Bir de şöyle yapalım. Şuradan birkaç tane silelim. Çektirelim. Dinamik bütçe gerçekleşen grafiği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı ve yeni videolarımdan haberdar olmanız için de bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.